Merhaba sevgili hanımlar, Semanin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çok güzel Hello Kitty'li yeleğimin anlatımını yapacağım. Hemen kısaca yapımını biraz anlatalım. Yeleğimize arkadan haroşa ile başlanarak düz olarak örülüyor. Kol evi kesiminden sonra yaka kesimimizi yapıyoruz. Tekrar ipimizi kesmeden bütün olarak örülüyor. Ön bedenimizin birini çalışıyoruz. Sonra diğer önümüzü çalışarak bu Hello Kitty'lerimizi de örüp dikerek yeleğimizi bitiriyoruz. Hemen bunun için malzemeleri ben size söyleyeyim. 1,5 tane ip gidiyor. Şöyle 2 taneden bu kadar kaldı. 1,5'a yakın ipimiz gidiyor. Biraz da sarı ipe ihtiyacımız var. 3,5 numara da şişle ördüm ben. Şöyle ilmek tutucuya ihtiyacımız var. Hemen göstereyim. Tığlamak için de 2,5 numara tığa ihtiyacımız var. İğne, iplik, makas, böyle tür şeylere ihtiyacımız var. Siz de örmek istiyorsanız malzemelerinizi hazırlayın. Hep birlikte örelim. Merhaba sevgili hanımlar. Malzemelerimiz hazırsa ipimiz, şişimiz, hemen başlayabiliriz. İpim Nako Elite Baby 250 metre uzunluğunda orta kalınlıkta bir ip. Antipilik özelliği olan bir ip. Şişim ise 3,5 numara. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yeleğimizi arkadan başlayacağız. 75 ilmek atarak 3,5 numara şişime başlayacağım. 6 diş haroşa örelim. 6 diş haroşadan sonra ne yapacağız? Ben size anlatacağım. Şişime 75 ilmek attım. Ön yüzde ve arka yüzde düz örgü olarak haroşa ördüm. 6 diş haroşadan sonra bir sırada örgümün ön yüzünde düz örgü olarak ördüm. Şimdi arka yüzdeyim. Bu son ilmeğimi örerek alıyorum. Kenar ilmeklerimiz böyle haroşa olsun. Dikerken sıfır dikiş olsun diye. 7 ilmeğimi hemen düz bir şekilde örüyorum. Haroşa olsun. 5, 6, 7. Diğer ilmeklerimi de ters örgü olarak örmeye devam ediyorum. Şişimde 7 ilmek kalana kadar ters örgü örüyorum.
Son 7 ilmeğim kaldı şişimde. 2, 4, 6, 7. Bunları da düz örgü olarak örüyorum. Haroşa olması için ön yüzümüzde. Son ilmeğimi örerek alıyorum. Örgüme başlarken boş olarak alıyorum. Bu 7 ilmeğimizi yine düz örelim. Haroşalarımız olacak. Sağ ve soldaki 7'şer ilmeğimiz 6, 7. Diğer ilmeklerimizi de düz bir şekilde örelim. Şöyle 7 ilmek buradan haroşa, 7 ilmek de sol tarafta haroşa olarak, ortayı da düz olarak örelim. Şu şekilde kol altına kadar hiçbir işlem yapmadan örelim. Devam edelim. Yeleğimin arkasını 43 haroşa ördüm. 43 dişten bu alttan saydığımız zaman ben size bir de ölçü vermek istiyorum. Herkesin ipi şişi bir olmayabilir. 22 santim örmüşüm. 43 diş haroşa 22 santim. Bir sırada düz örerek örgümün arka sırasına geçiyorum. Burada kenar haroşelerimi 7 ilmek örüyorum. 6, 7, 7 ilmek daha haroşa örerek örgümüze devam edelim. Diğer başa kadar 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane olmuş. Yine arka yüzden ters olarak örgü olarak devam edelim. Sol başta 7 ilmek daha haroşa ekleyeceğiz. O başta da 14 ilmek haroşamız olacak. Hemen oraya geliyorum hızlıca. 5 dişte daha haroşa ördükten sonra sağ ve soldaki baştaki 7 ilmeklerimizi keseceğiz. Kol altı kesimimiz olması için. 5 diş haroşamı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Burada sağ tarafta 7 ilmeğimi kestim. Kol kesimi olarak. Örgümü ördüm. Sol tarafı bitirdim. Arka sıraya geçtim. Şimdi 7 ilmek de burada kesim yapmamız lazım. Şöyle hemen kesiyorum. 1, tersten kestiğim için biraz zor kesiliyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 7 ilmeğimiz kaldı. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi bunu biz 22 diş, bu kesimden sonra 22 diş daha örelim. Yaka haroşasını omuzları ayıracağız. Orayı tekrar orada buluşalım. 7 ilmek kol kesiminden sonra 22 diş haroşamı örerek yaka haroşalarına geldim şimdi burada. Bir sırada düz ördüm. Şimdi arka sıramızı hep birlikte örelim. 7 ilmek bu kenar haroşalarımız var iki tarafta. 6, 7. 7, 6 ilmek de düz olarak örüyorum. Omuz için 7 ilmekten sonra. Şimdi bu arada kalan ilmeklerimi haroşa olarak örüyorum. Arka sırada 4 diş haroşa öreceğiz. 4 diş haroşadan sonra 21 omuz, 20 diğer omuz, 20 ilmeğimiz de arada kalıyor. Hemen arka sırayı örüyorum hızlıca. 6 ilmek de burada diğer omuzun yanında ters örgümüz var. 7 ilmek de haroşamızı örerek kenar haroşamızı. Sevgili hanımlar, anlattım ama tekrar göstermek istedim size. Aklınızda herhangi bir soru işareti olmasın diye. Kesimden sonra 22 ilmek örmüştük. 7 ilmek haroşa, 6 ilmek düz bırakıp bu ortadaki ilmekleri 6 ilmek kalana kadar haroşa örmüştük. 4 diş haroşamı ördüm. Buradan 20 ilmek omuz için ayırdım. 7 ilmek, 6 ilmek, 7 ilmek de bu ortadaki haroşalardan katarak 20 ilmeği bu ilmek tutucuya koydum, aldım. 21 ilmek de arada yaka oyuntusu olarak kestim. Bu 20 ilmeğim kaldı. Bu 20 ilmeği de sol önümü örerek devam edeceğim. Biraz ilerleyip ben geliyorum. Yeleğimin sol ön parçasını ben ördüm. Şöyle görelim hemen. Şu şekilde iki önümüz de aynı şekilde örüleceği için ben sağ tarafı anlatmayı gerek duydum sizlere. Şimdi bu omuzumuzda 20 ilmeği buraya ilmek tutucuya ayırmıştık. 4 diş yaka haroşamızdan sonra 21 diş haroşamı ördüm ben.
Şöyle 21 diş haroşamı ördüm. Şurada yakamızda artırma ilmekler yapacağız. Şuradaki gibi. Hemen örgümün tersine döndürerek ilmeğin içinde ilmek çıkararak artırma yapacağız. Bu son baştaki ilmeğimin içine şişimi taktım. Bir ilmek çıkardım. Bu ilmeğimi çıkarmadan tekrar şişe takıyorum. 1, tekrar şişime takıyorum. İçinden ilmek çıkarıyorum. 2, tekrar ilmek çıkarıyorum. 3. Bu şekilde yaparak 14 ilmek artırma ilmeğimiz olacak yakamız için. İlmeğimizi şişimize takıyoruz. Tekrar ilmek çıkarıyoruz. O ilmeğimizi tekrar şişe takarak 14 ilmek artış yapacağız. Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 fazla takmış. 1, 2, 3 diş haroşamı ördüm yaka artımından sonra. Son 4 ilmeğim kaldı. Bir ilmek şişime doluyorum. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Kalan 2 ilmeğimi de düz örerek iliğimi oluşturmuş oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu 5 dişe tamamlayıp şuradaki gibi şu sol önde göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 dişe tamamladıktan sonra bu aradaki ilmeklerimizi düze çevireceğiz. Sadece bu ilik düğme bandımızdaki 7 ilmek haroşamızı haroşa olarak devam edeceğiz. Şu kol artırımına kadar ben örüp orayı birlikte yapalım. Yaka haroşamı 5 diş ördükten sonra 5 diş de daha ördüm. 10 diş haroşamız oldu burada. 20 ilmeğimiz vardı. 14 ilmek yaka için artırdık. Şimdi burada 7 ilmek de kolumuz için artırma yapacağız. Aynı yaka artırmamızı yaptığımız gibi ilmeğimin içine şişimi geçirerek bir ilmek çıkartıyorum. Tekrar onu şişime takarak bir ilmek daha çıkartıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 ilmeğimizi haroşa örelim. Siz isterseniz parmağınıza takarak da ilmek artırabilirsiniz.
4, 5, 6, 7. Bu ilmeğimi çevirerek örüyorum arada boşluk olmasın diye. Bu artırdığımız 7 ilmeğimizi de 5 diş haroşa örelim. Şöyle oldu, hemen görelim. Diğer önümüzdeki gibi yapalım. Şöyle 5 diş haroşadan sonra bu 7 ilmeğimizi de düze çevirerek kenardaki 7 ilmeğimizi haroşa olarak parçasını da örerek bitirdim yeleğimi. Şöyle çok güzel oldu yeleğimiz. 1, 2, 3, 4, 5 tane de ilik açtım. Şöyle göstereyim. 13 diş arayla iliklerimiz olmuştu. Ben yeleğimin ön ve arka parçasını birbirine bir tanesini diktim. Şimdi diğer parçayı da birlikte dikelim. Biraz ipimi uzun bırakmıştım başlarken. Hemen iğneme takıyorum. Örgümün tersini çevirerek şuradan hemen iğnemi geçiriyorum. Şuradan bir düğüm atarak bir buradan bir buradan iğnemizi geçirerek sıfır dikiş yapacağız. Bir buradaki diş haroşaya batıyorum. Bir de karşıdaki diş haroşaya batarak böyle dikişimizi yapalım. Sıfır dikiş oluyor bunun ismi. Yekpare örülmüş gibi, hiç parça parça şeklinde örülmüş gibi durmuyor. Yekpare olarak bütün örülmüş gibi görünüyor dikişimiz. Bir sağdan bir soldan iğnemi geçirerek dikiyorum. Şöyle. Hemen önden bir bakalım nasıl olmuş. Bakın. Haroşalarımız birbirini Yeleğimin kenarlarını tığladım. Şöyle göstereyim. Kenarlarını, etek ucunu böyle şu şekilde yakamızın kenarını, her tarafını tığladım. Şimdi nasıl tığladığımı sizlere de göstermek istiyorum. Kolumuzdan hemen. Tığım 2,5 numara. İpim de Nako Elite Baby'nin sarı ipliği. Şöyle şuraya sabitleyerek 2 tane zincir çekiyorum. Bir boşluk bırakıp diğer boşluğa şöyle tutayım görünmesi için. 2 zincir çekip bir zincir atlayıp diğerine batıyorum. Şöyle şu köşeye batalım.
2 zincir çekip 1 2 burada haroşa atlayalım. 2 zincir çekip 2 haroşa atlayıp ara boşluğa batalım. 1 2 zincir çekip ara boşluğa batarak sık iğne ile birleştirelim. 2 zincir ara boşluğa, 2 zincir ara boşluğa, bu şekilde kolumuzun kenarını tamamen tığlayalım. Şöyle burada gelip bitirelim. Diğer kolumuzu da aynı şekilde tığlayarak yeleğimizin tığla süsleme işini de bitirmiş olalım. Şöyle göstereyim. Çok güzel yakıştı sarı da yeleğimize. Şöyle şu şekilde kollarda tığlayarak yeleğimizin tığ işini bitirelim. Yeleğimin dikişlerini yaptım. Şöyle göstereyim. Şöyle kenar oyalarını yaptım, tığ işini. Şöyle göstereyim. Yakasını yaptım, kollarını ve bütün etrafını, çepeçevre her tarafını tığladım. Şöyle Hello Kitty'mizin de ben bir tanesini diktim. Gördüğünüz gibi. Bunları da ben ayrıyeten bu Hello Kitty'ler için video çektim. Ayrıntılı anlatımını yaptım. Hello Kitty yapımı olarak bulabilirsiniz ayrı bir video olarak. Bu sol taraftaki Hello Kitty'mi diktim. Şimdi bu sağ taraftaki Hello Kitty'mi dikeceğim. Bunu da hep beraber dikelim. Nasıl dikeceğimi size göstermek için. Şu ön parçaya yerleştirdim. Aşağıdan 3 santim ölçerek hemen ölçüsünü göstereyim. Şöyle 3 santim aşağıdan yukarıda tutarak tam ortaladım. Böyle yerleştirdim. Şimdi dikimini yapacağım. Hep beraber siz de görün nasıl olduğunu. Sarı ipliğimi alıyorum. Şöyle alttan geçerek şöyle makine dikişi yapar gibi dikiyorum. Şuradan geçip böyle bütün etrafını dikelim. Merhaba sevgili hanımlar. Yeleğimi ben bitirdim. Bakın çok güzel oldu.
Tığlamalarımı yaptım, bitirdim. Şöyle bütün etrafını düğmelerimi diktim. 5 tane düğmem vardı. Hello Kitty'lerimi de dikerek yeleğimi bitirdim. Çok güzel bir çalışma oldu. Umarım beğenirsiniz. Hemen sizlere ölçü vermek istiyorum. Şöyle kol altımızdan 24-25 santim olmuş. Beden genişliğimizi ölçelim. 32 santim. Şuradan kol boyumuzu ölçelim. 15 santim. Yaka boyumuzu ölçelim. 9 santim. Yaka genişliğimizi ölçelim. 10,5-11 santim. Yeleğim, benim bu yeleğim 2 yaş için sevgili hanımlar. Eğer siz daha küçük yapmak isterseniz arkasını 70 ilmek 65 ilmek başlayarak, önlerinde 35-36 ilmek başlayarak bir yaş için yapabilirsiniz. Daha büyük yapmak isterseniz de 85 ilmek başlayarak, önlerde 45 ilmek başlayarak 3-4 yaşa örebilirsiniz. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bundan sonraki videolarımı da haberdar olmak isterseniz zil butonunu aktif duruma getirerek yayınlayacağım videolardan haberdar olmanızı sağlayacaktır. Başka bir videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.